Ya bir şeyler ters gidiyor, değil mi? Hepimiz hissediyoruz bunu. Odağımız, dikkatimiz sanki avucumuzdaki kum gibi akıp gidiyor. İşte Johann Hari'nin Çalınan Dikkat kitabından yola çıkarak hazırladığımız bu bölümde dikkatimizin neden bu kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu ve işin arkasındaki o görünmez güçleri konuşacağız. Hadi gelin bu modern zaman hırsızlığının peşine düşelim. Ama başlamadan önce şöyle kendinize karşı bir dürüst olun bakalım. En son ne zaman elinize bir kitap alıp başka hiçbir şeye bakmadan, aklınız başka yere kaymadan bitirdiniz? Veya evde bir film açıp bir kere bile durdurmadan, telefona uzanmadan sonuna kadar izlediniz? İşte bu basit soru bile aslında ne kadar ciddi bir sorunla yüz yüze olduğumuzu gösteriyor. Evet, bu hissettiğiniz şeyde yalnız değilsiniz, hiç merak etmeyin. Bu hepimizin ama hepimizin ortak sorunu. Dikkatimizin çalınması, adeta modern dünyanın görünmez bir salgını gibi. Peki bu salgın günlük hayatımıza nasıl sızıyor? Aslında sürekli kendimizi bölüyoruz. Tam kitaba dalmışken pat, aklımıza WhatsApp'a bakmak geliyor. Film izlerken bir onda kendimizi Instagram'da bir şeyler ararken buluyoruz. Hatta daha da kötüsü, çocuğumuzla konuşurken bile gelen bir bildirime kayıyor gözümüz. Bu küçücük kesintiler hayatımızın bütün dokusuna işlemiş durumda. Peki bu sorunu çözmenin önündeki en büyük engel ne dersiniz? Cevap sizi biraz şaşırtabilir. Çünkü ilk ve en büyük engel teknoloji değil. Hayır, engel bizim kendi savunma mekanizmamız. Yani inkar. Çoğumuzun sığındığı o tanıdık cümle. Ya evet, telefonla çok vakit geçiriyorum ama problem olacak düzeyde değil canım. Kendimize bu yalanı söylüyoruz. Biliyor musunuz, aklı başında entelektüel insanlar bile bu tuzağa düşüyor ve bunun bir bağımlılık olabileceğini kabul etmekten kaçınıyor. İşte bu alıntı her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, yüzleştiğimiz her problemi belki çözemeyiz ama yüzleşmediğimiz hiçbir problemi çözemeyiz. Bir sorunu çözmenin ilk adımı o sorunun varlığını kabul etmektir. Farkındalık her şeyin ama her şeyin başlangıcı. Şimdi meselenin tam kalbine, bam teline geliyoruz. Bize sürekli pompalanan, kulağa çok hoş gelen ama aslında çok tehlikeli bir yalan var. Yazar buna zalim iyimserlik tuzağı adını veriyor. Bize hep ne deniyor? İradeli ol, biraz dişini sık, kapat o telefonu. Kulağa ne kadar basit geliyor, değil mi? Ama gerçek hiç de böyle değil. Gerçek şu, biz ekranın bu tarafında tek başımıza irademizle savaşırken, ekranın diğer tarafında dünyanın en parlak binlerce mühendisi bizi o ekrana bir saniye daha fazla bağlamak için maaş alıyor. İşte zalim iyimserlik tam olarak bu demek. Arkanda sana karşı çalışan devasa sistemler varken, sistemsel bir sorunu tek başına kendi irade gücünle çözebileceğine inanmak. Düşünsenize, bu adil bir dövüş mü? Hayır. Bu bireysel bir irade sorunu falan değil. Bu milyarlarca dolarlık bir endüstrinin bilinçli bir tasarımı. Peki, bu adil olmayan dövüşte kaybettiğimiz ne? Sadece boşa geçen birkaç saat mi?
Keşke o kadarla kalsa. Hayır. Çalınan dikkatin bedeli hayatımızın her köşesine yayılan yıkıcı bir dalga etkisi yaratıyor. Bakın, bu tek bir sorun değil. Adeta bir sorunlar yumağı. Yatağa telefonla giriyoruz, uyku kalitemiz yerle bir oluyor. Uykusuzluk ertesi gün işteki performansımızı düşürüyor. Hareketsizlik yüzünden fiziksel sağlığımız bozuluyor. Kendi hedeflerimize odaklanamıyoruz, sevdiklerimizle ilişkilerimiz zedeleniyor. Hatta en ufak şeye parlar hale geliyoruz, duygusal dengemiz şaşıyor. Her şey bir domino taşı gibi birbirine deviriyor. İyi de bu kadar büyük bir sorun karşısında çaresiz miyiz yani? Pes mi ediyoruz? Kesinlikle hayır. Ama çözüm önce acımasız bir dürüstlükle aynaya bakmaktan geçiyor. Artık sadece farkındayım demek yetmiyor. Harekete geçme zamanı geldi. Hadi kendinizi kandırmadan bir bakın. Telefonunuzun ayarlarından ekran sürenize bir bakın. Her gün o uygulamalarda gerçekten kaç saatinizi harcıyorsunuz? Göreceğiniz rakamlar sizi şaşırtabilir. Hatta belki biraz korkutabilir. İşte bir başka dürüstlük anı. Hani o sayfalarını atlaya zıplaya değil de sindire sindire, baştan sona okuyup bitirdiğiniz bir kitabı en son ne zaman elinize aldınız? Ya artık özet okuyorum, yetiyor gibi bahanelerin arkasına saklanmadan bir düşünün. Ve son olarak, işte size basit bir test. Evde doksan dakikalık bir filmi sahnelerini ileri sarmadan, eliniz telefona gitmeden tek oturuşta izleyebiliyor musunuz? Bu basit eylem bile birçoğumuz için artık neredeyse Everest'e tırmanmak kadar zor bir meydan okuma haline geldi. İşte galiba en önemli nokta bu. Dikkatsizliğin panzehiri dolu dolu yaşanan bir hayattır. Vaktinizi anlamlı, size iyi gelen, faydalı meşgalelerle doldurmanız gerekiyor. Çünkü bir boşluk bırakırsanız emin olun o boşluğu başkaları, yani o bahsettiğimiz mühendis orduları sizin için seve seve doldurur. Ve şimdi bu analizi bitirirken aklınızda kalıcı bir iz bırakacak, sizi şöyle bir silkeleyecek o sarsıcı düşünceye gelelim. Bir an durun ve düşünün. Sizi bu hayatta en iyi kim tanır? Eşiniz mi, anneniz mi, en yakın dostunuz mu, yoksa Google mı? Eğer ortalama bir internet kullanıcısıysanız cevap ne yazık ki sizi pek de mutlu etmeyebilir. Düşünsenize, gittiğiniz her yeri, merak edip sorduğunuz her soruyu, bütün ilgi alanlarınızı ve hatta sizin çoktan unuttuğunuz şeyleri bile biliyorlar. Bütün bu bilgileri kaydediyorlar ve asla ama asla unutmuyorlar. Bu korkutucu derecede derin bir tanıma seviyesi. Ve sakın unutmayın, eğer bir hizmet ücretsizse ürün sizsinizdir. Bize bedavaya sunulan bütün bu hizmetlerin karşılığında en değerli varlığımızı satıyoruz, dikkatimizi ve verilerimizi. Biz hayatlarımızı kendimiz yönettiğimizi sanırken belki de farkında olmadan başkalarının yazdığı bir senaryonun oyuncuları haline geliyoruzdur.